Evet. Sanki böyle daha iyi. Evet arkadaşlar, hayırlı cumalar öncelikle. Bir motor yıkama videosunun ardından tekrar bu sefer kullandığım ekipmanlarla ilgili bilgi vermek istiyorum size. Birkaç soru gelmiş. İşte hangi kamerayı kullanıyorsun, hangi mikrofonu kullanıyorsun gibi. Abi bu çok büyük bir çile bu arada. Yani şu kamera ve mikrofon ikilemini yapabilmek için haftalardır uğraşıyorum. Bana illallah ettirdi, size öyle söyleyeyim. Neyse ki bunları size paylaşma kararı aldım. Karşılıksız. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben kamera olarak DJI kullanıyorum. Japon malı, yok Çin malı. Çin malı DJI kullanıyorum. Bu onun orijinal case'i değil. Bu zaten çelik case. Şimdi buradan mesela kamerayı önce çıkarayım size. Kameranın bana nasıl geldiğini göstermek istiyorum önce. Ben şey aldım. DJI Osmo Action Adventure değil, Standard Combo aldım. Adventure'la Standard Combo arasındaki farkı söyleyeyim sizlere. Standard Combo'da şarj aleti, işte Type-C girişi var. Case'i var, kendi plastik case'i var. Onun dışında pek bir şey yok ama Adventure Combo'da adam size batarya kutusuyla birlikte gönderiyor. Bir de stick var içinde. Mesela şunla birlikte gönderiyor. Ayrıca yedek bataryalarıyla da birlikte. Ben o zamanlar aldığım zaman baktığımda bunu harici olarak 3-4 bin lira gibi bir fiyata alabiliyordum. O yüzden Adventure Combo'yu almayı tercih etmedim. Standard Combo'yu dedim alayım. Sonrasında dedim eğer ihtiyacım olursa alırım ki lütfen siz de bu şekilde yapmayın. Ama şansıma kamerayı aldıktan sonra abi bu sefer case'i buldum ama batarya bulamadım falan. Bir sürü böyle tantanayla uğraştık. O yüzden eğer yeni kamera alacak olan arkadaşlar varsa, DJI Osmo Action serisinden kamera alacak arkadaşlar varsa eğer, onlara Adventure kombosunu almasını tavsiye ederim. Hazır yedek bataryalarıyla ve bataryaların case'iyle birlikte geliyor size. Sıkıntı yaşamazsınız yani sonra nereden bulacağım, uyacak mı etmeyecek mi vesaire gibi. Şimdi size orijinal case'ini göstereyim. Şimdi arkadaşlar aldığınızda kamera bu case'in içinde geliyor size. Plastik kilidi olan vesaire. Bir de bunun sabitleme aparatı. Bunlar mıknatıslı. Çok güzel bir avantaj, büyük bir avantaj bana kalırsa. Hem alttan monteleyebiliyorsunuz bunu. Hem isterseniz dik çekimlerde, işte Instagram Reels'lerdeki gibi yandan da böyle bu şekilde monteleyebiliyorsunuz. Ve kesinlikle buradan bu normal şartlar altında çıkma gibi bir durum söz konusu değil. Ben abi ilk mikrofon aldığım başlangıca dönüyorum. Abi kamerayı aldım. Ben genelde bu kamerayı yan kullanıyorum. Genellikle Reels videoları çektiğim için, Instagram'a yüklediğim için. Şimdi bu şekilde bağlıyorum ben bunu. İlk olarak abi aldığım 350 liralık Enşal. Şu an kaç para bilmiyorum. Çok olmadı bu arada ben bunu alalı. 6 ay falan oldu sanırım. Tek mikrofon, tek konuşmacısı olan, şöyle bir vericisi olan mikrofon aldım. Bunu aldıktan sonra dolayısıyla bu case'in içinde bulunması gerekiyor kameranın. Açtığım zaman Type-C girişi mesela şunu da çıkartalım buradan. Bir de böyle bir sıkıntısı var bunun. Mikrofon kullanacaksınız eğer tabii Type-C kapağını çıkartmanız gerekiyor. Çıkarttım. Case'i tekrar takalım.
Şimdi abi mikrofonu aldım. Bir baktım bak buraya kavuşmuyor. Takamıyorsunuz. Ne yazık ki. Muhtemelen ama DJI'nin kendi orijinal mikrofonlarına bakacak olursak adamlar muhtemelen bunu çözmüştür diye tahmin ediyorum ama ben bakmadığım için, biraz da acele ettiğim için yanlış kararlar aldım sık sık. Şimdi bunu aldıktan sonra dedik bu buna uymadı, bunu buna nasıl bağlayacağız? Sonra şöyle bir uzatma edindim ben de işte yaklaşık 1 santim kadar. Bu Type-C dişi ve Type-C erkek. Bu uzatmayı taktım. Bu işi dedim bu şekilde çözebiliriz. Uzatmayı takıyorsun. Sonra alıcıyı takıyorsun, mikrofon alıcısını. Bu şekilde bağlantıyı sağlamış oluyorsun. Mikrofon bağlantısını. Sonrasında yine tekrar aparatını takarak istediğin şekilde monteliyorsun bunu. Bunu da kaskın abi içine işte artık çeşitli çözüm yöntemleriyle bulunabilir. Cırt yapanlar, oraya bir parça kumaş monteleyip bu mandalı oraya takanlar var ama ben bu mikrofonla abi asla temiz ses alamadım. Size onu peşin peşin söyleyeyim. Ve sonra dedim ki galiba bu ne kadar ekmek o kadar köfte misali bir şey. Biraz daha dedim paraya kıyayım, bir üst modelini alayım mikrofonun. Sonra Boya'nın mikrofonunu aldım. İnşallah bak geçiyorum pas. Alacak arkadaşlar için tavsiyeler. Geçtim. Boya'nın mikrofonunu aldım. Bu da abi yanlış hatırlamıyorsam 2300 lira gibi bir para. Yine tek alıcılı, yani tek konuşmacılı. Bunun da aynı Enşal'da olduğu gibi bir tane vericisi var. Bunu yine uzatmayla mikrofona bağladım ben. Kameraya bağladım. Tabii bu şekilde ne kadar güvenilir olup olmadığı tartışılır diye düşünüyorken ben bunu yolda düşürdüm. Boya'nın alıcısını. Düştüğü için şimdi size gösteremiyorum. İnşallah gösteriyorum onu. Ama nihayetinde yine Boya'nın mikrofonuyla da yine temiz ses alamadım. Asıl aslında devamlı ses patlıyor. Yani buraya köpük taktım, sünger taktım, farklı şeyler taktım, bir türlü çözülmedi yani bu iş. En sonunda artık ben de birkaç abi araştırma yaptım. Sonra karşıma şu mikrofon çıktı. Rode mikrofon. Yani bu piyasanın Ferrari'si gibi bir şey. Nasıl yani? Motorun Harley'i neyse <laughs> bu da mikrofonun Harley'i abi, öyle söyleyeyim size. Bunun da iki konuşmacısı var. İşte ölü kedi diyorlar buna. Dead cat'leri var. Şu da vericisi. Şimdi bu abi size geldiği zaman şöyle 3 parça olarak geliyor mikrofonlar toplamda. Yanında da adam size Type-C şarj cihazını gönderiyor. Bundan 3 tane var bu arada. Ben üçünü de getirmedim şimdi yanımda. Bunlarla şarj ediyorsun falan filan vesaire. Kullanımı inanılmaz pratik. İşte desibel ayarları falan var. Mesela sesin bulunduğunuz ortamdan tut, etraf gürültü miktarına göre ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunun için de ilk adım tabii ki mikrofonu kameraya bağlamam gerekiyor önce. Bunun için adam bir tane jack gönderiyor abi size. İki ucu jack olan bir kablo gönderiyor. Bunu Rode kendisi gönderiyor bu arada. Kaliteli bir kablo. Şimdi bunu vericiye takıyorsun. Alıcıya daha doğrusu. Şimdi bunu taktıktan sonra iki ucu da aynı bu arada bunun.
Bunu taktıktan sonra bunu kameraya bağlayabilmem için bana bir Type-C ve jack çevirici gerekiyor. Çünkü direkt jack girişi yok kameranın. Onun için de şöyle bir aparat aldık. İşte jack'ı Type-C'ye çeviren. Merhaba beyler, hoş geldiniz. Bunu da bu şekilde bağlıyorsun kameraya. Şimdi şöyle bir sorun ortaya çıkmış oldu. Tamam kardeşim, ben bu mikrofonu bağladım ama ben bunu nereye monteleyeceğim? Buraya lastik mi takacaksın? Olmaz. Rüzgardan, titreşimden alır gider başını. Onun için de işte bak, kapitalizm böyle bir şey. Onun için de adam sana diyor ki sen kardeşim eğer diyorsun Rode mikrofonu kullanacaksan, ona o kadar para verdiysen diyor, 6.000 7.000 lira para bayılabiliyorsan onu koyabilecek case'i de alırsın diyor 1600 liraya. Onu da sana bir güzel satıyor. Şimdi çıkarıyorum bunu bundan. Tam bitti, tamam iş çözüldü dediğin an abi hemen anında yeni problemler ortaya çıkıyor. İşte kapitalist düzen böyle bir şey. Yapacak hiçbir şey yok. Alıyorum şimdi kamerayı tekrar. Şimdi bu lastiği de buradan çıkarmamız lazım. Şimdi yeni almış olduğumuz case'e yerleştiriyorum abi kamerayı. Çelik bu arada, sağlamlığı konusunda hiç şüphem yok. Çat çut ses geliyor takarken böyle. Tam ofisler için kullanıma uygun. Ya bak adamın havası değişti, görüyor musun? İyi giyinmek özgüven arttırıcı şeylerden birisiymiş ve ben şu an kamera olsaydım özgüvenim artmıştı yani. Bunu taktım. Bunun birkaç tane böyle çeşitli yerlerden açılabiliyor abi. Bu güzel bir avantaj mesela. Şuradaki pimi kaydırdığın zaman önden kamerayı açıp buradan çıkarıyorsun kamerayı. Bunu kapattım. Bunun dışında yanda mesela bir pimi var. Buna bastığın zaman şarj kapağına ulaşıyorsun direkt. Bunu da şu şekil açıp bataryayı değiştirebiliyorsun içinden. Bu pratik çünkü bunu normal kendi case'inde yapamıyorsun. Kendi case'inde şarj giriş yerinde kapatmış oluyor. Şimdi bunu taktım. Rode mikrofonum da burada. Bunun alıcısını buraya bağlıyorum abi. Hemen şuradaki dişe açıp mandalını takıyorum. Tak diye oturuyor zaten. Adam bunun için üretmiş bunu. Bence bunlar işbirliği işte abi yani. Rode da bu işin Harley olduğu gibi muhtemelen case'i yapan adamlarla bunlar bir işbirliğine girmişler. Ya da belki kullanım yaygınlığıyla da alakalı olabilir. Bunu da kameraya bağlıyorum. Hepsi iyi. Şimdi bunu yaptık. Bilin bakalım oldu mu? Hayır, olmadı abi. <laughs> Sorun bitmiyor anasını satayım. Baktık ulan ses gitmiyor karşıya. Yani nedir bunun sıkıntısı nedir derken bir tane nerede o mavi bir kablo almıştık. Onu getirmedim herhalde. Şimdi abi şöyle bir şeyler varmış bu jack kabloları ile ilgili. İşte bu mesela ikisi de iki çizgili. İki çizgili olan videoyu mu ne iyi alıyormuş. Üç çizgili olan yok efendim sesi iyi alıyormuş falan. Tabii ben biraz teknoloji özürlü bir insan olarak bunları kavramam çok kolay olmadı. Türkçe video da yok abi doğru düzgün. Kalkıp da birisi kalkıp dememiş yani. Bunda bunu kullanmanız lazım kardeşim. Bu sorunu böyle çözersiniz de dememiş. Şimdi girdiğim yabancı kaynaklara göre, bana aktarılan yabancı kaynaklara göre adam şunu yapmış. Rode'un yine jack'a jack olanını, birisi 3 çizgi, birisi 2 çizgi olan bir kablosu var abi. Bu Rode'un kendi orijinal kablosu bu arada.
Ben dedim baktım 480-490 lira falan bu kablo. Dedim ki lan dedim buna bu kadar para vermeyelim biz. Bunun aynısını buluruz. O sırada da Ortaca'dayız. Gezmediğimiz elektrikçi kalmadı. Ortaca'da da ilginçtir ki yani bakkal gibi elektrikçi var. Millet yiyor galiba aldığı kabloları. Aldık bir tane aynı bunun gibi. Birisi iki çizgi, birisi üç çizgi. Taktık abi, olmadı. Yani olmamasını da geç, mikrofonu asla algılamadı kamera. Ağzım kurudu. Biraz gazlı soğuk içecek iç. Sarı gazoz. Sonra olmayınca son iki seçenek kalıyor. Birisi bunların adaptörleri satılıyor abi. DJI'nin orijinal adaptörleri var. O da 900 küsür liraydı. Kabloya baktım. O da 480-490 lira civarındaydı. Dedim ki bu işi en az hasarla nasıl atlatabilirizden yola çıkarak bu kabloyu alma kararı aldık. Şimdi bu kabloyu deniyorum. Yani 2'ye 2 kablo işe yaramadı bu. Bu Rode'un orijinal kablosu olmasına rağmen. Şimdi aldık kablomuzu. 3 çizgi olanını kameraya giden yola, 2 çizgi olanı da mikrofona bağlıyorum. Bu jack'ı buraya taktık. Tabii bu jack'ı da çevirebilmemiz için arasına aparatımızı taktık. Bunu da aldık kameraya taktık. İşlere bak ya. Arap saçı ya, yemin ederim. Evet. Tabii böyle bir saçma bir durum da söz konusu yani. Sen buraya kardeşim bu kameraya koyacak dişi açmışsın ama bu havada kalan kabloyu ne yapacak şimdi bu adam? Motorda süren adam. Lütfen kardeşim bunları biraz düşünüp yap. Bunu aldım. Neyse artık sağına soluna sıkıştıracaksınız onu. Bu şekilde hazırlamış olduk kamerayı. Her ne kadar artık çok estetik, kaygı gütmeyen bir varlığa dönüşmüş olsa da. Bomba gibi aynen.
Kırmızı kabloyu kes, mavi kabloyu keselim.
Aynen gerçekten bomba gibi.
Hangisini keselim?
<laughs> İnşallah hiçbirini kesmek zorunda kalmayız. <laughs> İster dik takarsın, ister yatay takarsın. Nasıl video çekmek istiyorsan. Bu işi böyle çözdük abi. Mikrofonların da ben zaten genellikle tek olanını kullanacağımı göz önünde bulundurarak aldım ama hani bazen böyle röportaj falan bir şeyler yapıyoruz ya. İki vericili olanını tercih ettim. Bu şekilde bunu çözdük. Şimdi hatta videonun sonuna da Rode mikrofonla çektiğim bir videoyu ekleyeceğim size. Motordayım ama sanki inanılmaz sessiz, sinek bile uçmayan bir yerde gidiyormuşum gibi bir edası var videonun. Yani o da bir tık beni rahatsız etmedi değil. Motor sürüyorum, gürültü var, trafik var, rüzgar var, birçok şey var. Ben içeride konuşuyorum ama kendi sesimi duyacak pozisyonda değilim. Buna rağmen sesim çok temiz çıkıyor videolarda. Bu beni biraz rahatsız etti. Pis bir insan olduğum için. <laughs> Tamam mı? Evet şimdi bu arada ben abi telefondan çekiyorum videoyu. Yaptığımız kuruluma göre şimdi change yapacağım. Telefonu alacağım. Kamerayı takacağım oraya ve mikrofonu da yaka mikrofonum varken ses performansına bir bakalım hep birlikte. Şimdi tabii ki bulunduğumuz şartlar altında çevre koşulları farklı. Motorda 120-130 kilometreyle giderken ki alacağı sesle benim şu anda burada otururken alacağım ses farklı ama onu da koyacağım bu videonun sonuna. Şimdi hem burada otururken bir bakalım ses kalitesini bir test edelim. DJI Osmo Action, case'i, Rode'u, ıvırı zıvırı her şeyle birlikte benim haftalarımı alan, çözmek için bizi çileden çıkaran mekanizmanın size özetini aktarayım.
Kaçtayız? 21 Hz'teyiz abi şu an. Şu an mesela Rode mikrofona geçtim. Ha pardon. Hertz neyse. Ben de bilmiyorum, yatıyorum.
Bir taraflarımdan. Kocam öğretti bana bunu. Bilmediğin şeyi sallayacaksın ve biliyormuş gibi yapacaksın abi. <laughs> Kimse mesela bak bilgi birikimi olmayan insanlar ayıkmaz. Bilgi birikimi olan adam dediğimde makine mühendisi yani. Bir zahmet anlasın yanlış cümle kurduğumu. Sağ olsun uyarıyor o beni hemen. Şimdi ses kalitesine birlikte bakacağız. Bu beni birazcık gıdıklıyor ama onun dışında bir sıkıntı yok. Ha bir de onu da deneyelim. Mesela şimdiye kadar tüylü kullandığımı gözünde bulundurursak. Şunu çıkardım. Bu arada bu dead cat'leri, ölü kedileri takması çok kolay abi. Çevir tak mekanizmasıyla yapmış adamlar. Çinliler abi yapıyor. Rode Çin'in değil ya, kamera Çin'in. Nedense ben Rode'un direkt Çin olduğunu varsayıyorum. Kameraya takıyorum ya Rode'u bir yan malzeme olarak. Ona dokunduğu an Çinli oluyor hemen. Çinliyi destekliyor. Sivil olmuş.
Rezalet bir trafik bizi bekliyor şu an. İnşallah kilit değildir ileride. Böyleyken bakalım mikrofon nasıl alacak sesi. Vizör açık. Sanmıyorum alabileceğini ama bakayım yani şey içeride. Ölü kedi içeride kalıyor ama her yerinden rüzgar oluyor. Ulan bir ümit belki vizör açıkken de iyi kayıt alır. Gerçi bizim niyetimiz vizör kapalıyken almasıydı zaten de. Keşke vizörü değiştirseydim ya. Neyse. Bence çoğu insan bize centilmenlik olsun diye kenara çekilmiyor abi. <laughs> Bence çoğu kendi arabalarına zarar verebiliriz diye çekiniyorlar. <laughs> Daha mantıklı değil mi? Biz keriz gibi hala bize iyilik yaptıklarını falan düşünelim. Ne güzel polyanacılık değil mi? Yani onların açısından düşününce niye dedim öyle yapsın ki adam? İşte <laughs> insanın fikri neyse zikri de odur kardeşim. Ben hemen onu düşündüm. Bize iyilik yaptıklarını. Demek ki inanmak istediğim şey bu. Demek ki hayata bakış yönüm doğru abi. <laughs> Bu da şey değil mi ya, <laughs> kendimi haklıya çıkarma hızım. Çok iyi yani. <laughs> Çıkarım yapıyorum canım, olsun. Yani.
Bakayım. Başladı mı? Başlamış. Evet. Selamun aleyküm. <laughs> Şimdi tabii bu eksik olduğu için videoyu çekme gereği duydum. Hastayım ve sesim kötü. Bunun için özür diliyorum arkadaşlar. Umurunuzdaysa eğer. <laughs> Şimdi geçen sefer abi mikrofon kamera bağlantısı, işte hangi mikrofonu hangi kabloyla kameraya bağlayacağımızdan bahsetmiştim size. Sonraki videoda mesela Rode mikrofonu açık alanda denediğimiz video var ya, orada desibel ayarını -21'de tutmuştuk. O da muhtemelen düşük kaldığı için açık alana göre ses biraz boğuk çıktı. O yüzden ben de desibeli sıfıra çekip şimdi bir de dış mekanda 0 desibeldeyken Rode mikrofonun performansı nasıl onu görelim istedim. Bu soda da bu arada çocuklarla bir video çekmiştim. Bira mı o, alkol mü veriyor, içki mi veriyor çocuklara falan diyen arkadaşlar için soruyorum. Abi saçmalamayın. Bira versem yanına fıstık da veririm. <laughs> <laughs> Yani yok gerçekten. Beni abi tanıyamamışsınız. Bu beni biraz incitti. Bu arada bu şimdi şu an benim motorum yok arkamda. Sebebi de motorumun olduğu yerde şu an güneş var abi. Ben de dedim baktım kocamın motorunun yanında hem dedim size şöyle bir alıcı gözüyle göstereyim. Biraz pis ama motor aldık adamdan. Nerelere gittik? Eskişehir'e işte İnegöl'e gittik. Muğla'ya gittik geldik falan. Geldik abi. Ben dedim ki kesin dedim bizimki dedim motoru görünce derlenecek. Çünkü bu işin sapığıdır kendisi. Ve adam abi motoru bir gördü. Yüzünden düşen bin parça. Sanırsın ki adamın kendi motorunu çalmışlar. Motoru satmış artık. Motor ondan çıkmış ama o kadar üzüldü ki. Bir bakıyor kocama. <laughs> Adam çok üzüldü ve sinirlendi. Senin uzun zamandır emek verdiğin bir şeyi bir başkasına verdiğinde o da eşek gibi bindiğini görünce motora insan doğal olarak kendini kötü hissediyor yani. Şimdi umuyorum ki çektiğim videoda abi bu videoda ses -21 desibelden daha iyi çıkacağını ümit ediyorum. Öyle değil. Anlamadım. <laughs> Neyse ne kardeşim. Lan beynimi yaktı. Bildiğimi unutturdu pezevenk. Kanka Bornova denizden uzak. Şimdi ben de çok İç Anadolu çocuğu olduğum için Bornova'da yaşıyorum bak. Çok mantıklı. Türkiye'nin Eskişehir'inde, İzmir'in Bornova'sında yaşamayı tercih ediyorum. Neden? Çünkü denize karşı bir hasretim, bir özlemim yok kanka. Denizsiz yapamam falan da yok bende. Ben Anadolu çomarıyım kanka, denizden anlamam. Yüzme biliyorum ama. <laughs> Abla ayaklar 45 numara mı diye sorarlarsa muhtemelen kanka çok yaklaştın derim. <laughs> Kanka benim elim ayağım biraz büyük. Bu arada Angel'ın mikrofondan bahsetmiştim 350 liralık. Abi onunla çekim yaptım sanıyordum. Ama meğersem kamera slow motion'da kalmış. Bunun için özür dilerim. Tekrar çekmeye de üşendim. Yalan yok. Ama ses performansı alamazsınız. İstiyorsanız gidin kardeşim verin 350 lira. Bakın oluyor mu olmuyor mu diye. 360 liranızı çöpe atmış olursunuz. Tabii ki bu benim kullandığım kamera işte motovlog için geçerli şartlar altında incelemek istiyorsanız o mikrofonu. Yoksa ben de istemezdim yani gidip 6-7 bin lira mikrofona vermek. 350 lirayla çözülecek bir şey varken ben niye bir tarafım mı kaşınıyor gideyim 6 bin 7 bin lira para vereyim mikrofona. Niye sinirlendiysem durduk yere. Bugün böyle bir şey var üstümde. <laughs> Aklıma da şey geldi. Çocuğun birisi yazmış YouTube'un altına. Abla gerçekten sende öfke kontrolü ile ilgili yo sinir krizi problemin var mı yazmış. Kanka var. <laughs> Var. Ama böyle de bir durum var. Bir ara psikoloğa gittim. Sen biliyor musun bu hikayeyi kanka? Öfke kontrolü şikayetiyle. O psikoloğa gittim bak. Psikiyatriste değil, psikoloğa gittim. Psikoloğa dedim ki ya dedim benim dedim öfkeyle ilgili problemlerim var. Hemen dedim sinirleniyorum. A dese ne demek lan A? <laughs> B o falan. <laughs> Böyle bir kafadayım. Gittim şimdi psikoloğa dedim ki böyleyken böyle. Psikolog da dedi ki bana biraz böyle konuştuk bir 15-20 dakika. Bana dedi ki sana dedi bir şey söyleyeceğim ama dedi bunu dedi yanlış anlamayacaksın. Buyurun dedim.
Efendi efendi konuşuyorum. Her zamanki halimle yani işte. Bildiğiniz halimle. <laughs> Kadın dedi ki ya dedi galiba dedi senin dedi mizacın bu. Dedim ki bunu dedim çözemez miyiz? Dedi ki zannetmiyorum. Ya abi sen olmamışsın. Senin mizacın böyle yani yapacak bir şey yok. Eldeki malzeme bu dedi yani bana kadın. Benim de işime gelmedi değil. Düzeleceğiz inşallah.